Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Farming Simulator'la karşınızdayız. Evet, Felsburn Kariyer Serisi bölüm 2. Evet, istediğiniz modları bu arada yorum bölümünde belirtin. Onunla ilgili istenilen modlar, çok istenilen modları kısa videolar halinde paylaşıyorum. Burada ekipmanımız var. Bunu bir alıp şuraya koyalım bir. Şöyle olur gibi bu şekilde. Şimdi şunu iş yapıyormuş abi. Bu o hazır bu. Tamam. Şöyle. Çok güzel. Buna bir alt 0 ve H ekleyeceğim. Alt 0 neyi diye sorarsanız sol tarafta gördüğünüz gibi en altta bir yazı yazıyor. Suggested Working Speed diye. Gerçek hız limiti. Yani traktör giderken belli bir hız limitte takılıyor ya. Mesela şu. O limiti ortadan kaldırıyor. Yani gücü varsa bu 52'de de sürebilir tarlayı. O şekilde düşün. Şu an kilitlendi tabi. Biçerle işimiz yok. Römorkla işimiz yok. Yeni aldığımız traktör biliyorsunuz. Arkadaki toplayıcımız. Mesela 17'de gidiyor. Alt 0'a bastığım zaman istediğim hız limitine yükseltebiliyorum bunu. Şuraya toplayalım bari de bir daha dönelim şuradan, bir sahip olmasın. Geri gelelim azıcık. Arkadaşlar bu serimizi biraz daha şey üzerine götüreceğiz. Oyunun kendi ekipmanları ile başladığımız seri bu. Çoğunluk olarak oyunun ekipmanları ile ilerleyeceğiz. Yani ekipmanlar derken full oyunun ekipmanlarıyla oynamayacağız tabi. Hani verdiği ekipmanlarla başlamak demek hilesiz hurdasız bir oyun olacak. Bir seri olacak bazında. Ya bunun için tabi ne gerekiyor? Para gerekiyor. Para toplamamız lazım. En hızlı nasıl toplarız? Her türlü işi yapmamız gerekiyor. Bir yandan biçtiğimiz zaman bir yandan da toplamamız gerekiyor. Hani boş geçmeyeceğiz anlayacağınız. Çim var aman çimle uğraşmayayım diye bir dünya tabii ki de yok. Uğraşacağız. Seve seve uğraşmayan seve seve uğraşacak yani. Bunun başka bir <laughs> açıklaması yok. Destek olmak için de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuzdur kanalda farklı videolar paylaşıyorum. Arıcılık işine başladım. Arıcılıkla ilgili video paylaşıyorum. Bildiklerimi, öğrendiklerimi, yaşadıklarımı Nelerle karşılaştıklarım, o cümle olmadı. Nelerle karşılaştığım vesaire. Bütün her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Başıma neler geldi, ne gibi sorunlarla karşılaştım. Araya bakarken ne gibi kolaylıkları buldum. Bulduğumdan kastım kullanıyorum da olabilir aslında. Ya da ne gibi yöntemler kullanıyorum, o da olabilir. Elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz aslında. Artık nasıl olur tabi orasını siz bilirsiniz. Yorumlarda belirtin. Tabi tarla işleri falan oluyor köyde ara ara. Onlarla ilgili video atmaya düşünüyorum. Hani sadece oyun değil de oyun dışında da içerikler atacağım. Neden oyun çok atıyorum diye sorarsanız da çalışıyorum malum. Çalıştığım için haftanın 6 günü evde, bir günü köyde olabiliyorum. O gün video çekebiliyorum sadece. Müsait olabilirsem. Olamazsam o gün de çekemiyorum. Ondan dolayı böyle bir şey yapmaya karar verdim. Merkezde olduğum günler genelde oyun videoları paylaşırım. Köyde olduğum zaman ise devam köy işleridir, arıcılıktır, ne bileyim vesaire, o tarzda videolar paylaşmayı düşünüyorum aslında genel olarak. Artık parayı bulursak kafamıza göre video atarız. Parayı bulamadığımız için şimdilik ne varsa elimizde onu kullanacağız. Bu arada biraz az topladık sanki ya. Bana mı öyle geliyor acaba ki? Şu an aslında paramız yok denecek kadar az. Çünkü oyun dolar bazında, ben TL'ye çevirdim. TL'ye çevirdiğim için paramız bir miktar çok gibi gözüküyor ama para hiçbir şey etmiyor bu arada. Şuraya toplayayım da bir daha şu aşağı inmeyeyim ya. Son bir kaldı. Traktör de iyiymiş aslında, fena değil ha. Görüyor musun, almadı. Ben tam olarak bahsettiğim olay işte o. Almıyor bazılarını. Bizim bir traktörümüz boş büyük ihtimalle. Tabii. Masteğimiz boştaymış. Sen römork dur orada. Şu diğer tarlaya ekmeye başlayalım aslında. Parayı vurmamız gerekiyor. Para içinde en çok para eden ürün soya fasulyesi abi. Aksini iddia etmeyin. Biliyorum ben neyin olduğunu. Çok da oynadığım için biliyorum.
Ürün bazında bu arada, yanlış anlaşılmasın. H'ye bastım, yeterli buna. Buna da bir alt 0 basalım. Hız limitini kaldıralım. Devam edelim bununla. Gördüğünüz gibi tarlalarda çim vesaire bırakmıyoruz. Para lazım çünkü. Her türlü para getirecek unsurları toplamamız gerekiyor. Şunu alabilir miyiz? Gene almadı değil mi o? Aldı mı? Helal lan sana lan. Allah helal olsun sana. Ben şöyle bir dönüş yapsak süper olmaz mı? Aa dur. Fazla dönüş yaptık. Sadece traktörün şu an birini yükseltmemiz gerekiyor. Yükselttiğin zaman hem eken hem süren bir ekipman almalıyız. Traktörün birini satarız o sayede. Veyahut da sadece römork olarak kullanırız. Bu bize hem vakitten kazanç sağlayacaktır hem de daha hızlı iş göreceğiz. Aslında çok mantıklı. Onun için para biriktirmeye şimdiden başlasak çok daha güzel olacaktır. Paranın gidişine bakar mısınız abi? Bu paranın gitmesinin tek sebebi nedir? Tamamıyla işçi. Başka hiçbir şey yok çünkü. İşçi masrafları belimizi büktü diyorlar ya işte. O bel bu bel oluyor. <laughs> Benim belim. Bükülen belimiz. Çamur modu istiyordunuz çok fazlasıyla yazanlar da vardı. Paylaştım onu kısa video halinde. Nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini. Yani o videoyu izleyip de yapamayan varsa kesin kendinden şüphe etsin artık. Ben sorunlu birisi miyim diye. Ya da ben anlamayı bilmeyen birisiyim diye. Bilmiyorum nasıl bir şey yapar bilmem artık da. O kendi bileceği bir şey. Yani nereden alıp nereden indirip nereye atacağını da paylaştım. Bu arada dolduğu için toplamıyormuş bu. Ben diyorum bu niye toplamıyor? Daha ben bunun gibi bir daha doldururum büyük ihtimalle. Belki iki daha doldururum. Şimdi yanlış yaptık bak. Bu yapılmaması gereken bir şey aslında. Biz tab değil SC'ye basacaktık orada. Depomuza girelim. Depomuzda şu an için bizim çimimiz 27 ton varmış. Çok güzel. 2000. Ocak ayında ediyormuş. Ocak Şubat ayı arasında 2000. Biz Ağustos'tayız. O daha çok var. Ocak ayında. Ağustos ayındayız. Yani biriktiririz o zamana kadar ya. Yani ben şu an hedefim de aslında o şekilde. Ürünün para ettiği zamana kadar ürünü toplamak. Topladığım üründe zamanı geldiğinde değerli paraya satmak aslında. Güzel para kazandırır diye düşünüyorum o şekilde. Şöyle bitireyim hızlıca.
Oraya nasıl alacağız? Tersten mi gireceğiz? Buradan girsek. Yani böyle bir daire çizse burayı toparlarız diye düşünüyorum. Çok güzel abi. Şurayı aldık mı bir de? Oo. Bu köşeyi almamız lazım bizim. Bir yerde yani hiçbir yerde hiçbir şey kalsın istemiyorum. Aa, çok güzel abi. %14 mü oldun daha? Gerçekten çok azmış. Yani buradan bir %100 daha anca çıkar diye düşünüyorum. Başka çıkacağını pek sanmıyorum. Bakın traktöre ne kadar şey ne atayım. Keşke gerçek hayatta böyle olsak. Gerçek hayatta böyle düz tarla olmadığı için genellikle gıdım gıdım ilerlemeye çalışıyoruz. Son bir parti kaldı. Almadı değil mi onun birini? Kesinlikle bu almamıştır. Aa, almış lan, helal olsun lan sana lan. Vallahi almış, helal olsun. Bak işte oraya nasıl biçtiyse orayı alamayacağız şimdi. Aynen bu şekilde. Alamayacağız yani, belli. Şurada az bir şey var, onu da alalım. Rampanın azizliğine uğruyoruz. %25. Yani toplarız diye düşünüyorum %100 bir daha. Tamam. Şimdi şöyle başa gidersek o iş tamam. Çok güzel. Bekleyelim birazcık. Deli olan gitsin bir.
Ana o niye bekliyor lan taksiler? Burayı bir toplayalım. Bura biraz bizi yoracak gibi aslında. Yormadan bitirmek zor. İşte bunun için büyük ekipman gerekiyor. Biz de paramızı harcamıyoruz aslında. İstesek parayı harcayıp hemen ekipman alabilir miyiz? Alabiliriz. Ama para yok bizde. <laughs> Harcayamayız aslında. Olmadı. Ters tepti. Şurayı toplayalım o zaman biz. Bölümümüz ne olsun? Çim toplama olsun ya. Çimcilik. Şöyle. Zeron ile ve Massa ile çim peşinde. Son çim bükücü. Burada parça var. O parçayı da alayım mı? Ayıp olmasın. Hadi Massey, sana güvendik lan. Bari. Ben de ilerlemiyorum Massey. Vallahi yanıyor gibisin ha. Çok güzel. En altta bir tur daha atalım da rahat dönüş sağlarız bu sayede. O aslında böyle daha kolay oldu. Vallahi daha kolay oldu. Şu parçayı niye alamıyoruz biz dayı? Bir kamyon daha anca toplayacağız. 3 kamyon çim. Aslında bunu satmayıp da bir koyun işine girsek güzel para alır mıyız? Alırız. Koyun işinde para var çünkü abi. Kim ne derse desin. Asıl para koyunda, kumaşta. Bu seride amacım her şeyi yapmak. Aklınıza ne gelirse. Full time. Bu harita FS19'un haritası olması lazım. 19 haritasında 22 oynuyoruz anasını satayım.
Bir ara bir harita vardı ya. Sevdiğim bir haritaydı. Rampa falan aşıyorduk. 15 miydi acaba ki o? 15 olması lazım, evet. Bir de bunun şey toplayıcıları var. Önden takıp da arkaya savuruyor ya. Slash benzeri. Tap toplayıcı mıydı? Öyle bir şeydi öyle ismi de. Yani tam hatırlamıyorum da yani öyle bir şeylerdi. Güzel bir şeydi ama. Bitti adaya. Vallahi bizden iyisi yok artık. Nereden baksak? 27 27 25 25 54 60 70, yani 70 küsür ton hasadımız oluyor. Gayet güzel. Benden kaçışın yok. Ben her tarafını toplarım. Aynen bu şekilde. Ha işte. Niye böyle kaldık? Evet, böyle durumda mod her zaman işimize yarar abi. Bu. İşe yaramaz demeyin, mod her zaman işe yarar. Çek şurayı da. Şükür. Boşaltalım abi bunda. 16.000 küsür de buradan çıktı. Yeter. Tarlamızı değerlendirdik. Bitir daha bunu.
Kaç ton olduk? 62 değildir. 62'den fazla olması lazım. Aa, 62'ymiş harbiden. 62. 2'den kaç yapar? 126 bin mi yapıyor? İyi para. Yani bir şey yapmadık. 19 ton buğdayımız var. Ocak, Şubat bu da aynı. Bununla işimiz bitti bizim aslında şu an. Bunu bizim bir yere koymamız lazım. Benim aslında şu çiftli için şey satmam lazım. Bunu da buraya böyle koyalım. Sat abi çiftliği ya. Çiftliği kullanacağımı sanmıyorum ben sizden de. Şunu kullanmayayım. 260 bin. Sat gitsin abi. Köhünmüş. Bize ne lazım? Bize tabii ki de şu ekiciler değil de tam bu lazım bize. 1500. Yani 1,5 milyon. 1,5 milyon 100 bin 500 bin yapar. 500 de 1 milyon yapar. 1 milyon 700 de bu. 1 milyon 700. Bize 1,5 lazım. Çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Dur sen şimdi. Ne diyelim? Yavruya bak yavruya. Tamam. Yeşil de. Getir abi. Ne diyelim? Biz yeşil satacağız galiba. Evet, yeşil satacağız. Şimdi şu ağırlık demirini bir satalım bir. Kırmızıya geçip de şunu bir salalım arkaya abi. Tamam. Şimdi üçüyle birlikte gideceğiz. Fendt Variot'u 500 tomeri götüreceğiz abi.
Doğru değil mi? Evet, küçük traktör abi sat. İnşallah büyük traktör bize işimizi görür. O kırmızı olan Massey'imiz. O bizim işi görmezse biz nana yedik. Biz bunu nerede satacağız lan? Şurada mıydı acaba ki? Mora tamir yeri. Satış yerden buraydık. Deneyelim. Evet burası. Bak şimdi şu traktör edeceği 865 bin. Burada edeceği 787 bin. 100 bine yakın fark oynuyor abi. Sat. Evet. Sat. Sat. 1 milyon 900. P'ye basalım. Ve buradan satın alınacaklar listesi. Tam olarak bu. Ve bu ikisi de aynı. Bunun arasındaki fark sadece tonaj ve depo farkı. Ben bunu almak istiyorum. 1,5 milyon. Biraz riske girdik. Farkındayım tabii ki de. Değil. Bunu açacağız. Büyük ihtimalle ağırlık demir almamız gerekecek. Massey'i tutuyoruz bu arada. Serimiz Massey serisi gibi olacak sanki. Taksiye bak anasını satayım. Taksi içimizden geçti. Önü kalkmayacak değil mi bunun? Çok güzel abi. Kapat geri. Bunu çeker gibi ya. Öyle gözüküyor.
Tabi daha sonra bunu şey yapacağız. Büyüteceğiz traktörümüzü. Ekipman da büyüteceğiz o zaman. Sıra sıra bunlar. Şu an bizim için çok karlı oldu. Uğraşmayacak iki traktör. Tek traktörle devam. İşçilik parasından dahi karımız var. O kadar düşünün. Nerede kaldıydı bu? Burasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, tam burası. Ne ekildik abi buraya? Soya fasulyesi. Ek bakalım öyle ya. Fark etmez. Bir bakalım nasıl bağıracak. Gübre de atmış oluyor bu arada. O açıdan da düşünelim. Hani en azından artı 5 puan gübreden. Ve hızı da gayet güzel. 25'te falan gidiyor. Bak görüyor musun abi, gübreyi bastı. Renk attı. Ve bu bizim için artı 1 oluyor direkt kafadan. Burayı bitirdi. Şimdi diğerine geçme zamanı geldi. Lan. Yanlış basıyormuş. Şu yarım kaldı. Burayı bir... Aa, gerçi ekilecek daha var. Allah Allah, mesafe niye böyle hesaplıyor ki bu acaba? Ne desek? Tamam, tam da biçiyor aslında. 0'a 0. Neyse, vardır bildiği onun mesafeden. Evet arkadaşlar, bunu burada bitirelim. Bir sonraki bölüm devam edelim. Kendinize bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.